Merhaba dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz.
Bulduk, hoş bulduk.
Güzel bir gün bekliyor inşallah bize. Kazası belası bugün de atlatıp size güzel içerik çıkartmaya çalışacağım. Ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim abi.
Saat 12'ye geliyor. 4-5 paket civarında attık. Ama bu abimiz buradan dönememiş. Geri geri geliyor. Bir daha dönecek. Oh. Bu abimin arka tamponunu kim aldıysa geri getirsin hemen.
Ananı sikeyim.
Keyifler yerinde baba. Bugün hafta sonu değil ama şehir için niye bu kadar kalabalık? Buradan nefret etmeye başladım. Hala dökmemişler asfaltı şuraya ya. Bir asfalt dökeceksiniz abi. Alanyurt'un dağlarına siparişimizi bıraktık. Mağazaya doğru dönüyoruz. Kanka sağ sinyal vermedin. Sağ tarafa girmeye çalışıyorsun. Ben de sağ tarafa gireceğim. Önümü kesiyorsun. Ben bu işten bir şey anlamadım. <laughs> Hayda. Yol kapalı. Geçelim. Geçeceğiz. Geçtik. O bisiklet ne güzel götürüyor. Dayı ben oradan geçmem lazımdı. Ve sen benim bütün hayallerimi yıktın. Niye geçemeyeceğiz ki? Bak tam buradan geçeceğim şimdi. Bak şimdi bak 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 bak. Geçemeyeceğim bir yer gösterin. Oradan da geçerim. Bugün de haracı kestik. Çünkü
Büyük balık o benim işte.
üstümüze 5 tane paket attı. Hızlı bir şekilde mağazaya gitmeye çalışıyorum. 6 tane siparişe gidiyoruz.
Allah! Gerçek eğlence.
Okul taşıtı. Tam yolun ortasında yolcu indirdi. Gördünüz mü? Bak çarpacağım şimdi. Hadi devam et, devam et. Çekici, benimkini çekebilir misin? Kapı bozukmuş otomatik. Müşterimiz aşağı geliyor. <laughs> Bu yokuştan yukarı çıkıyordum. Taşlık alan. Ana yola çıkacağım zannettim. Karşımda böyle bir şeyle karşılaştım.
Hay anasını satayım ya.
Geçtin, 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 geçtin. Sen de geçtin. Sıra bende. Ananı avradım.
Tüh senin ben ananı orospu çocuğuna bak be.
Gördünüz. Gördünüz değil mi? Böyle aptal sürücüler olduktan sonra biz ne yapalım? Bak dayının plaka yok. Kaporta yok. Far sinyal yok.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Kontağı kapatalım. Yol ver, yol ver, yol ver. Hadi geç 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 geç, hadi hızlı birazcık ya. Salata ya. Azıcık hızlı gitse adam gibi geçeceğim oradan zaten. Biz orospular seks işçileri.
Varız, var olacağız.
Arkadaşlar merhaba.
Bugün canlı yayında çok eğlendim. Çok güzel dostlarımız konuk oldu. Çok güzel muhabbet çevirdik. Söyledikleri şeyler beni çok mutlu etti. Bu işi yapmamdaki amacı tekrar hatırlattılar bana. Dur. Uğradığını tuzağa mı düşürdünüz lan beni?
Ne oluyor lan?
Saat 10'a geliyor, 15 dakika kaldı mesaimizin bitmesine. Şu an var ya şaşı kaldım ya. Şu ne diyorlar bu yukarıdaki ışığa? Bütün, bütün gözümü aldı. Geçebilir miyim? Ceza yazmazsan geçeceğim abi. Abi geçiyorum. Ceza yazmazsın inşallah. Teşekkürler. Bitti. Şurada düz bir yol ne zaman göreceğiz? Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için lütfen beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın.